Biz yani ne yaptı sana?
Ya şakalaşıyorduk
Kafama vurdu. Ben çıksana dışarı.
Tamam.
Şakalaşıyorlar bazen işte böyle.
Ben cezasını ek olarak ekliyorum. Zaten 20 tane kamusu var ayrıca.
Hiçbir şey göremiyorum. Aa! Aa!
Galiba suspect kaybettiler.
Yok kaybetmediler.
Neredeyim ben ya? Hiçbir şey göremiyorum.
Amına koydum senin.
Ya şöyle avukat.
Sana para veriyoruz.
Suspect nerede şu an?
Diye. Kendisi benim yanımda. Himayem altında.
Hiçbir şey Aa!
Okey geliyorum.
Hiçbir zaman avukat ve Savcı dedektif tarafından.
Amına koydum seni. Bir daha polise elini kaldıracağım mı lan?
Aa, vurmayın.
Ya benim bu konuda demek istediğim şey.
Tamam bırak bırak. Bırak.
Savcı gözetiminde
Bırak.
Beyaz piçler siz, zenciler hep böyle yapın siz.
Beyaz
Bıraksana beni içeride bırak beni, içeride bırak beni. Bırak beni içeride bırak. Yapacağım mı lan bir daha?
Beyaz piç. Aa! Beyaz piçler. Aa! Vurma. Vurma. Git.
Yapacak mısın bir daha ha?
Şöyle bir dipnot geç.
Beyaz peynir piçler. Amına. Aa!
Kırmızı donunlu yerler senin.
Ben adınızı unutuyorum, kusura bakmayın.
Ziya.
Ziya, aynen Ziya.
Şöyle söyleyeyim şerifim, savcımızla daha...
Tony sen istersen şey yap ya.
Hadi buraya gelelim.
Savcılara bir kahve muhabbet içir dışarıda.
Ziya savcımız...
Bir de hastaneye mi götüreceğiz bunu ya?
Ben ne diyeceğimi unuttum ya.
Kişinin 50 kamusu var beyler. Hiç acımadan yazın, tamam mı?
50 kamu üstündeki uyuşturucu, bizden kaçması, bize vurması hepsi beraber mi?
Ya, Biraz daha vuracağım ya.
Onlar işlenmemiş.
Uyuşturucudan mı var?
Hayır hayır.
<clears throat> Yok şeyi de yaz. Kaçmaya çalıştı, bize vurdu.
Ha, onların
hepsini yaz.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Aa çavuşum beni vuruyorlar. Aa dövüyorlar beni ya.
Az bile yapıyor sana.
Bir dakika ben izlemeye geldim. Vur, döv bakayım.
Şefim çok kısa ben de şeyden bahsedeyim. Çerez niyetine.
Lütfen dövme.
Arkadaş bizim
Bir saniye tamam. Dur, dur artık yeter. Yeter. Tyler. Yeter.
Kendisi beni bayıltmaya çalıştı. Onunla...
Yorulduysan ben dövebilirim biraz da.
Daha dövmek yok.
Beyler.
Bandajlayın onu.
tamam, Yeter.
Rica ediyorum. Beni dinleyin.
Arkadaşım müdahalesini yapın. Bandaj mandaj verin. Pansuman falan yapsın. Münakaşaya girmiyorsunuz hiçbir şekilde.
Bir dakika, bir dakika ben uzatacağım ona beni.
Amına koyduğumun beyaz peyniri seni.
Gir içeri.
Dur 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 şaka yaptım, şaka yaptım.
Tamam. Dur.
Yapma yapma.
Dur dur. Dur dur bandajlasın bir. Dur.
Arkadaşın cezalarını söyleyeyim mi?
Dur dur.
Dur dur.
Bırak bir, bırak bir, bırak bir.
Sakin ol, sakin ol. Tamam.
Sakin Gel dışarı bir.
Gel dışarı.
Arkadaşın cezalarını